Merhaba arkadaşlar. Bugün Barbie evimi tanıtacağım. Böyle görünüyor. Ee, böyle burada bir duvar e, şeyi var. Böyle hissi var. Burada iki yüz on dokuz numaralı bizim evimiz. Böyle kapısı açılıp kapanabiliyor. Evet, çevirelim. Burada böyle portakalımız falan var. Altta böyle bir yine duvar deseni var. Burada penceremiz var, mangalımız var, portakal ağacımız var. Bu şekilde. Burada kocaman bir penceremiz var. Altta da çok güzel bir e, böyle süslü bir yerimiz var. Evet, şimdi açalım. Buradan açılıyor arkadaşlar. Şöyle bir yer var. Onu böyle ittiğimiz zaman arkaya doğru böyle açılıyor. Açamadım. Evet, açamadım. Açtım. Evet, bu şekilde açalım. Arkadaşlar böyle istediğimiz şekli verebiliriz buna. Yani daha geniş de yapabiliriz, daha küçük de yapabiliriz. Ben böyle orta seviyorum. Böyle bu şekilde kullanıyorum. Evet. Böyle burası banyomuz. Böyle klozetimiz var. Klozetimizin içinde benim böyle tabak, çanak falan onlar kaybolmasın diye ben onları bunun içine koyuyorum. Böyle kapatalım. Burada bir yatağımız var böyle açılıp kapanabiliyor. Bu şekilde. Sonra burada bir dolabımız var. Böyle burada ayakkabılarımız, bazen kolye de koyabiliyorum. Sonra burada bir burada kapımız var. Burada büyük bir penceremiz var. Burada çeşme, burada ocak, burada dolap. Böyle burada şeyimiz var, masamız. Böyle açılıp kapanan ve burada askılığımız var böyle bir. Böyle açılıyor. Sonra bir şeyi var böyle. Onu takıyorsunuz. Böyle oluyor. Evet, bu şekilde. Şimdi eşyalara geçelim. Ee, arkadaşlar bir tane böyle bir buzdolabı var. Bunu ben ekledim. Kullanıyorum diye. Böyle. Çok tatlı minik bir buzdolabı ben eklemiştim yine. Sonra bir tane böyle pembe bir sandalye. Bir tane de mor bir sandalye çıkıyor. Bir tane böyle e, lamba çıkıyor böyle süslü. Bir tane saksı çıkıyor. Bu da çok güzel. Ay düştü. Bir tane böyle bir e, piknik örtüsü var. Bunu da ben ekledim. Bir tane böyle bir örtü çıkıyor. Yatak örtüsü. Evet, böyle alalım. Bir tane böyle bir tarağımız var. Böyle. Bir tane böyle bir yastık var. Ben bunu ekledim. Diktik annemle. Böyle bir tabletimiz var. İçinden çıkıyor. Böyle bir diş macunu var. Ben ekledim bunu da.
Evet, alamadım. Böyle bir tabletimiz var. Bunu da ben ekledim. Evet, böyle bir e, sıvı sabunumuz var. Sabunluğumuz var yani. Böyle bir de havuzumuz var. Evet, şimdi yerleştirelim. Havuzu ben buraya koyuyorum. Böyle e, ışığımız var. Bunu da şöyle şuraya takıyoruz. Takamadım. Tek elle takmak biraz zor. Evet. Takıyorum. Taktım. Evet, böyle. Şimdi e, böyle sıvı, sıvı sabunumuzu koyalım. Bu şekilde takamadım. Hop, koydum. Evet. Şimdi alalım. Böyle tabak çanaklarını aldım ve bunları takacağım. Koyacağım yani. Evet, böyle koyuyoruz. Tabaklarımız sarı renk. Bir içeceğimiz pembe, bir içeceğimiz turuncu. Çatal kaşıklarımız ve bıçağımız gri renk. Evet, takalım böyle. Takamadım. Heh, taktım. Evet, böyle. Böyle minicik bir çatal ve kaşığımız var. Çok tatlı. Evet, koyalım. İki tane daha var. Bir tane arkadaşlar, normalde iki tane bıçak çıkması gerekirken bana bir tane çıktı böyle. Evet, koyalım. Evet. Şimdi bura, buzdolabını koymadım. Koyalım buzdolabını da buraya. Evet. Böyle yatak yastığımızı koyalım. Yatak örtümüzü de açalım. Çok güzel uyumlular. Mavi istedim böyle. Örtüye de uysun diye. Bunu ben e, yatağın altına koyuyorum böyle. Pikniğe giderken falan gidiyormuş gibi yaparken oynuyorum. Böyle bir tarağımız var. Bu tarağı da böyle banyonun şurasına koyuyorum. Sonra bir diş macunumuz var böyle gördüğünüz gibi Colgate. Sonra onu da şöyle şuraya takıyorum böyle. Tabletlerimi yatağımın üstüne koyuyorum genelde. Koyalım. Evet, bu da böyle. Bunu koyalım. Bunu şimdi koyacağız. Böyle bitkimiz. Bunu da ben böyle koyuyorum. Evet, sandalyeleri koymamışım. Böyle koyuyorum. Koyalım. Evet. Moru da böyle koyalım. Evet, böyle oldu arkadaşlar. Bu şekilde görünüyor. Çok güzel oldu bence. Ben çok seviyorum. Çok da oynuyorum. Ee, size de tavsiye ederim. Bence çok güzel bir oyuncak. Böyle bu şekilde yeniden göstereyim. Böyle havuz. Sonra lamba falan. Mutfak, kapı, dolap, yatak odası, tu- tuvalet. Öyle.
Evet, böyle. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Bay bay.